Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu sizi üçüncü kişilere karşı koruması, savunması ne anlama geliyor? Bunu sormuş bir izleyicim. Yani bu illa aranızda bir başkası olması anlamına gelmiyor olabilir. İşte aile, arkadaş faktörü gibi engeller olanlar için sizi üçüncü kişiye karşı neden savundu ve bu ne anlama geliyor aslında, buna bakacağız. İki destemiz var. İlk destede Malahit var. Nicoletta Ceccoli'nin Bebekli Tarot destesi. İkinci destede Kaplan Gözü var. Burada da böyle bir Gilded Tarot. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım sizi üçüncü kişiye karşı savunması neyi gösteriyor? Ben hemen kaplan gözünü seçenleri kenara alıp Nicoletta Ceccoli'nin destesi yani Malahit taşını seçenlerle başlıyorum bakalım. Kupa Kralı, Kılıç Kraliçesi, Tılsım Kralı ve Ölüm kartı ters. Şimdi burada çok değişik bir kombinasyon var. Burada özellikle de bu kişi sizi bir erile ya da bir dişile karşı koruyor olabilir. Ama burada koruduğu kişiyle aralarında maddi bir bağlantı var. Yani bu kişi işte annesi olabilir ve onu finanse ediyor olabilir. İşte babası olabilir, onu finanse ediyor olabilir. Bir başka partner olabilir ve ortak bağlantıları, finans bağlantıları olabilir. Şimdi bu kişinin aslında üçüncü kişiye karşı sizi savunması sizi sevdiğini gösteriyor. Burada kupa kralını atmış. Yani size duygularının yoğun olduğunu ama aynı zamanda da mantık çalıştırdığını, yani hani sadece duygularla hareket etmek istemediğini, sadece duygularla hareket etmeye kalksa zaten bu üçüncü kişi engelini aradan çıkaracağını söylüyor. Yani bu insan size evet duygusal bakıyor, sizi sevdiği için savunmaya çalışıyor. Ama burada aslında kaderini değiştirebilir ve bu engeli ortadan kaldırabilir. Bunu da yapmıyor. Çünkü bir dönüşümü, değişimi tamamlayamayan birisini verdi. Balık, akrep, yengeç, kova, terazi, ikizler, boğa, başak, oğlak enerjilerine mensup olabilir bu insan. Şimdi bu insan istese bu üçüncü kişiyi aradan çıkarma dürtüsüne sahip. Bu duygularla ilerlemeyi, yani size olan duygularıyla ilerlemeyi seçse buna sahip.
Ama bu tutkusu olmasına rağmen şimdi aradaki kişi ya çok sivri dilli ya da çok zeki ve iyi bir yönlendirme yapıyor. Ve bu insan sizin birazcık böyle açıkçası sert ve dobra konuşmalarınızdan da korkuyor. Yani hani şimdi kesin beni yaralar veya karşıdaki kişiye bir laf atar, papaz oluruz, işte iyice iş rezillik olur vesaire. Hani sizin de dilinizden korkuyor. Sizin de sivri dilli, zeki bir kadın veya erkek olduğunuzu biliyor. Ve bu zekanızla bu durumu kavrayıp bu işin içerisinden kendinizi çıkarmaya kalkarsınız diye korkuyor açıkçası. Çünkü o bu durumun içinden çıkmak istemiyor. Yani bu üçüncü kişi engeli her kimse o bu kişiyle devam etmeye çalışıyor. Ama sizi savunarak size göstermeye çalıştığı şey sizi sevdiği ve durumu yönetmeye çalıştığı, yani bir şekilde sizi korumaya çalıştığı aslında. Ama sizin kusursuzluğu aradığınızı biliyor ve sizin kendinizi bu durumun içerisinden çıkarmaya çalışmak isteyebileceğinizin farkında. Hatta siz bu duruma düşünce kendinizi ondan mahrum ediyor olabilirsiniz. İşte soğuk davranıyor olabilirsiniz. Bunların hepsinin farkında bu insan. Fakat sanki size yapmaya çalıştığı şey, ya ben sana sadığım, bana güven, benim sevgim, kalbim sende. Yani bu nedenle sizi koruyor. Kendi sadakatini, güvenilirliğini ve sevgisini ispatlamak amacıyla. Ama hani bu konuyu çok suskun kalarak yapıyor aslında bu insan. Daha fazla şeyler konuşabilir üçüncü kişiye. Daha fazla kendini veya sizi müdafaa edebilir. Ama maddi ortaklıklar bu kişileri birbirine bağlıyor görünüyor. Ve aklınızdaki kişi aslında çok dengeli, sabırlı, çok müşfik bir insan, zor kızan bir insan. Ama onu bile bu üçüncü kişi kızdırabiliyor ve fakat maddi konular olduğu için aralarında da ya da çok yılların bir dostluğu, belki maddi de alışveriş oluyor aralarında, bilemiyorum. Bu kişi hani üçüncü kişiyi aradan çıkarmayı düşünmüyor. Ve asıl sıkıntı da burada baş gösteriyor. Yani sizin aranızda bir dönüşüm gerçekleşmeli. Aslında bu insan sizi istiyorsa, gerçekten seviyorsa, ki görüyorum seviyor, bu durumu değiştirmeli. Gönül rızasıyla yapmazsa mecburen yapmak zorunda kalacak. Onu da söyleyebilirim size. Ama bu insan bunu atlatmaya çalışıyor. Yani sizi savunarak vesaire diğer kişinin de onun hayatından çıkmasını önlemeye çalışıyor. Sadece sizin değil, diğer kişinin de, yani durumu idare etmeye çalışıyor. Çünkü maddi ortaklıklar vesaire varsa şartların değişmesi uzun zaman alacak. Ve diğer kişiyi de sizi de kaybetmeyi göze alamıyor.
Evet, sizin yara almanızı istemiyor. Çünkü siz geçmişte zaten bu konulardan ötürü yara almış olabilirsiniz ve siz yara aldığınız için karşı tarafı incitmiş olabilirsiniz sözlerinizle. Ya işte sen benimle oynuyorsun, sen ne biçim adamsın, kadınsın vesaire gibi. Fakat burada şöyle bir durum da var. Bu kişi sizi korurmuş gibi göstererek, özellikle de bir aile üyesi ise bu üçüncü kişi, aranızdaki üçüncü kişi, sizi korurmuş gibi göstererek sanki hani sıkıntılar bitsin diye sizi oyalıyor, oyalamak istiyor olabilir.
Peki sonraki aktivite ne yapacaksın? Gece biraz daha
Benim için kamera Tarot fotoğraf çekebiliriz.
Tamam, güzel.
Burada özellikle de şöyle de bir durum var. Bu insan sanki size şöyle bir izlenim vermeye çalışıyor. Ya ben güvenilirim, benimle yol alabilirsin. Bizim seninle uzun bir yolumuz olabilir. Hani size bu güvenceyi sağlamaya çalışıyor, bilginiz olsun. O yüzden de sizi koruyor ve sizi kaybetmek istemiyor.
Kesinlikle ideal sayılmaz.
İşte burada yine aranızdaki üçüncü kişiyi verdi. Üçüncü kişiyle de ilgili derin derin düşünüyor. Hani onu da yıkmak istemiyor ama mutlaka ki bu üçüncü kişiyle eğer sizinle birlikte olmak istiyorsa bir yıkım olacak. Ve siz ancak o zaman ona evet diyeceksiniz tam anlamıyla. Bu kişinin kendini yenilemesi gerekiyor. Çok karamsar bakıyor. Kendisi de bir çözüm arayışında zaten. İsyankar tarafını ortaya çıkarması gerekiyor. Yani yeter be, siz istemiyorsanız istemeyin ya da yeter sen benim partnerim olamıyorsun, ben başkasına gidiyorum diyebilmesi, asi yönünü ortaya çıkarması gerekiyor. Sizin şöyle bir enerjiniz var. Siz diyorsunuz ki bu üçüncü kişi çıkmadan aradan geri çekil, uzak dur benden. Böyle davranacağınızı bildiği için hani o da üçüncü kişiye aman ona yanaşma, aman ona bir şey söyleme, aman ona bir şey yapma deyip üçüncü kişiyi engellemeye, durdurmaya çalışıyor. Siz onun hayatında varsınız diye çok minnettar çünkü ve hani kıskançlıktan olduğunu biliyor bu durumun. Yani ister bunlar aile üyesi olsun, ister arkadaşı olsun, bu durumun, bu konunun temelinde kıskançlık olduğunu biliyor.
Fotoğraftaki adamın sanırım aradığımız şeyi buldu. Fotoğraf bize ideal. Evet.
Şimdi burada bu insana dikkat edin. Bu insan geceleri çok düşünüyor ve geçmişte de yine böyle yalanlar söyleyerek kalbinizi kırmış olabilir. Sizi seviyor ama diğer tarafta dursun istiyor ya da diğer tarafla ilişkisini sürdürmek istiyor. Ve açıkçası sizi çok saf buluyor. Diyor ki ben bu şekilde onu idare ederim ya da parmağımda oynatırım. O çok kibar, naif.
Hatta bu kişi aşırı da tembel bir insan. Belki size geçmişte ya o üçüncü kişiyi aradan çıkaracağım demiş olabilir. Vaatlerde bulunmuş olabilir. Sonra bunun yalan olduğunu öğrenmiş olabilirsiniz. O yüzden bu insana biraz dikkat edin diyorum. <laughs> Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi geceler diliyorum. Hemen gelelim
Penguenler ve bunun büyük ve hızlı da temizledik. Ben daha
2'ye.
Burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey
Kaplan gözünü seçenler, hoş geldiniz. Bakalım. Değnek sekizlisi, değnek ası, araba ters, kupa kralı ters. Sizinle aradaki tutku ve iletişimden çok memnun ve bunun bitmesini istemiyor. Yani fiziksel çekim olabilir, tutku olabilir, sizi biraz kaçamak gibi görüyor olabilir. Ve kendisi de kararsız. Yani size olan duyguları konusunda kararsız. Çok kibirli bir insan. Seçeneklerinin bol olmasından hoşlanıyor. Eğer aranızdaki üçüncü kişi bir aile üyesi, arkadaş gibi biri değilse bu kişiye çok dikkatli yaklaşın. Çünkü bu kişi daha çok fiziksellik üzerine ilişkiler kuruyor olabilir ve sizi buna potansiyel görüyor olabilir. Bu yüzden iletişimi arttırıyor, sıklaştırıyor ve aradaki üçüncü kişiye karşı sizi koruyor olabilir. Ama aslında aranızda bir tartışma olduğunda sizi taraf olarak tutmasının sebebi sizden bazı çıkarlarının bulunması. Bu böyle ona enerji veriyor olmanız uzaktan uzağa bile olabilir ya da aranızdaki tutku enerjisi, hani onu harekete geçirecek ateş enerjisini aktif ediyor olmanız olabilir. Burada çıkan burçlar ateş grupları Koç, Aslan, Yay ve Balık, Akrep, özellikle de Yengeç enerjisini aktif verdi. Şimdi burada bu kişinin aslında hiç üçüncü kişiyi bırakmaya niyeti yok. Hatta sizi yarı yolda bırakması daha mümkün. Duruma kısa vadeli bakıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama sizi kısa vadede de o kısacık vadede kaybetmek istemiyor. Yani diyor ki haftalarca konuşuruz belki ama sorun değil, şu an onu kaybedemem, onu riske atamam. Çünkü diyor ona karşı inanılmaz bir fiziksel çekim duyuyorum. Hatta yanınıza gidip geliyor olabilir uzaktaysanız. Çok görüşmek istiyor olabilir. Engelleri yenebilme gücü veriyorsunuz. Hani o tutku enerjisi bu insana ben bunu da yaparım, onu da yaparım, şunu da yaparım deyip korkularının üzerine gitme isteği veriyor. Ama aslında bu insan öyle bir insan değil. Şimdi anlatacağım. Bu daha böyle kısa vadeli başarılar elde edebilen, uzun vadede ilişkilerini çok fazla sürdüremeyen, aşırı kibirli, gururlu bir insan. Size çok büyük bir bağımlılık çalıştırıyor şu an için ama. Ve yaza kadar aranızda maksimum bu durum değişebilir zaten.
Özveriden kaçınıyor. Özveriden kaçınmasa zaten aranızdaki üçüncü kişi engelini kaldırır. Kendini boşluğa düşmüş gibi hissettiği durumlarda sizi arıyor. Sizinle konuşmak istiyor ama hiçbir zaman bir şey vaat etmiyor. Yani birazcık haksız kazanç sağlamak uğruna sizi savunuyormuş gibi bile kendini gösteriyor olabilir. Çünkü ne istediğini bilemeyen, hatta birazcık böyle hastalık, rahatsızlık, güçsüzlük ya da psikolojik sıkıntıları olabilen bir insan bu kişi. Çünkü burada kupa kralına da ters vermiş. Birazcık vicdansız, ahlaki değerleri zayıf bir insanı temsil eder. Sizi hayal kırıklığına uğratabilir veya geçmişte de uğratmış olabilir. Bunalıma girmiş, kendisine zarar veren bir bireyi de temsil ediyor olabilir. Ve bilerek ilişkiyi bitirmeye cesareti olmadığı için tutarsız duyguları ile hem size hem üçüncü kişiye, kişilere zarar veriyor olabilir bu kişi. Yani aslında zarar verme amacıyla sizi de üçüncü kişiyi de tutuyor olabilir. Burada dikkat etmeniz lazım. Çünkü bu kişi görünüşte ılımlı gelebilir, gerçekte kaba, kırıcı, mesafeli ve zorba birisi olabilir ve sezgilerini çok iyi kullanıyor olabilir. Sizin gideceğinizi önceden seziyor, sizi koruyor üçüncü kişiye karşı. Sonra da onun gideceğini sezdiği zaman size karşı onu koruyor olabilir. Yani kötü tuzaklar kuruyor, sezgilerini dalavereler için kullanıyor olabilir. Dikkat edin. Tutarsız duyguları ile sizi etkilemeyi başarırsa bu kişi size net bir şekilde zarar verebilir. Yani şimdi bugün sizi koruduğuna bakmayın. 3 gün sonra üçüncü kişiyi koruyorsa o zaman bu kişinin belki de zamanı dolmuş demektir sizin için. Evet, burada net bir şey var. Huzurunun kaçmasından <laughs> korkuyor. Yani huzursuzluk istemiyor bu insan. Hatta böyle işte sizinle görüşmek ona pahalıya mal olur ya da işte bir şekilde bir süre sonra huzuru tadı kaçar, hayatı bozulur ya da sizi kaybederse de huzuru kaçar diye de korkuyor olabilir. Burada özellikle de aranızda hep mesafe görüyorum. Yani bu kişi sizden uzaktaysa bilin ki size yakınlaşmak istediği dönemlerde size bunu bir hediye olarak sunuyor. Yani ben işte seninle görüşmek istiyorum diyor. Sizi üçüncü kişiye karşı koruyor. Hatta bazen böyle sürprizler, güzel jestler ya da hediyeler getiriyor olabilir. Ama bu kişi aslında bunu yaparak size çapa atıyor. Uzakta da olsanız size çapa atıyor ve siz buna izin vermiş oluyorsunuz. Bilginiz olsun.
Ben sadece muhafazakarlık.
Ve aranızda bu kişiyle bir dişil enerji olabilir. Evet, burada diyor ki bu kişinin bir ailesi olabilir ve sürekli oraya dönüş yapıyor olabilir. Oradan ya ayrılacak, sizinle taze başlangıç yapacak ya da ailesine gidecek. Yani hani burada çok fazla seçim şansı yok bu insanın. Hatta bu desteği seçtiyseniz daha çok ailesini seçecek gibi görüyorum ben. Olaylara sadece kendi bakış açısından bakabiliyor. Kontrolü çok fazla ele almak istiyor. Sizi kaybedeceğinden kuşku ve şüphe duyuyor. O yüzden de zaman zaman sizi tarafınızı tutuyor. Ve kontrolü ele almak istediği zamanlarda özellikle tutuyor sizin tarafınızı. Hani bak ben işte aileme karşı, çevreme karşı seni savunabiliyorum gösterilerinde bulunuyor size. Aslında bu insanın bir bağlılığı var, bilginiz olsun ve bu bağlılık onu kısıtlıyor ve size maske takmasına sebep oluyor. Siz ona çok sihirli geliyorsunuz. O yüzden sizi savunmak istiyor. Çünkü enerjiniz ona çok iyi geliyor. Burada her şeye rağmen hayatta dediğim gibi huzur arayan bir insan var. Hatta böyle işte rahatlığını kaosa tercih eden birisini veriyor. O yüzden de zaman zaman sizi savunuyor olabilir. Yani aranızda tartışma çıkmasın diye. İşte sizle arasında çok büyük bir bitiş yaşanır da siz de düşman olursunuz, kötü bir şeyler yapmaya kalkarsınız diye düşünüp de yapıyor olabilir. Bu kişi aslında hayat amacını keşfetmeye çalışıyor hala ve bu kişinin aklında iki kişi veriyor. Evet, burada net bağlı olduğu bir insan veriyor. Üçüncü kişi gerçekten bir başka kişi olabilir sizin aranızdaki. Yani siz erkekseniz başka bir erkek, kadınsanız başka bir kadın olabilir. Ve bu insan o tarafı seçecek. O tarafla yeni bir başlangıç yapmayı seçecek. Ama sizi koruma sebebi size sanki böyle şey imajı vermeye çalışıyor. Hani ben seninle bir başlangıç yapacağım. Bana inan, bana güven. İşte şu an bağlılıklarım var ama aslında seni istiyorum. Burada gerçekten de bu kişi birazcık kendini rahatlatmak amacıyla ya da ilişkide kavga çıkmasını önlemek amacıyla sizin tarafınızı tutuyor. Ve bu kişi daha çok, özellikle de böyle bir ilişkiniz varsa bu ilişkiye tutku ve cinsellik temasıyla bakıyor. Kendi onurunu, gururunu ve saygınlığını korumak istiyor. Çok büyük bir kavga çıkarsa sizin aranızda sizin onu rezil etmenizden de korkuyor olabilir. Ama aslında burada sizi de seviyor olabileceğini fakat belki de ya da ruhsal bağlantınız olabileceğini fakat bu insanın psikolojik durumunun ya da bunalımlı halinin aranızda engel oluşturduğunu ve bu kişinin insanlara bilerek kasıtlı zarar verebileceğini de söylüyor. Bilginiz olsun. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.